Hoş geldiniz komiserim.
Hoş bulduk. Şerif.
Komiserim bir problemimiz var. Adam geldiğimizden beri yatıyor. Bir baksanız iyi olur.
Bakarız. Adam ölmüş. Neyse bakın bakalım üstünden kimlik çıkacak mı?
Şşt! Kimlik görelim gençler.
Komiserim, üzerinden bir not çıktı.
Ne yazıyor?
Hanım kimliği pantolonun cebinde yıkamış, ehliyet versem olur mu?
Olmaz kardeşim. Eşek kadar adam olmuşsun. Kimlik taşımamaya utanmıyor musun sen? Bir gün seni polis çevirdiğinde gerçekten ne yapacaksın onu bilmiyorum.
Komiserim. Maktul.
Azmi Tekin, yetmiş üç yaşındaymış. Komiserim, Nisan bin dokuz yüz kırk doğumlu.
Ha.
yetmiş iki yaşında mı oluyor, yetmiş üç yaşında mı?
Oğlum yetmiş üçten gün alıyor işte.
Hayır komiserim, yanlışınız var. yetmiş üçünü doldurmuş, yetmiş dörtten gün alıyor.
Lan saçmalama, adam doğduğunda bir yaşında mıydı?
Maalesef komiserim, doğduğu zaman bir yaşından bir gün almış oluyor bebek.
Tamam işte adam yaşlı.
Yaşlı.
Epey yaşlı.
Azmi Tekin. Azmi Tekin. Azmi Tekin. Azmi Tekin. Ben bu ismi nereden tanıyorum ya?
Duydun mu? Azmi Bey'in eşi eve erkek alıyormuş.
Yaşlı başlı adam. Gencecik kız alırsa olacağı budur anam.
Evet. yetmiş üç yaşındaki Azmi Tekin kendisinden elli yaş küçük Pelin Bardak'la evlendi. Şerif, ben sana ne dedim? yetmiş üç demedim mi? Sen niye bana inanmıyorsun oğlum ya? Neyse. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bütün güvenlik kamera kayıtlarını toparlayıp bana getiriyorsunuz. Vazgeçtim. Gittiğinizde muhtemelen güvenlik kamera kayıtları silinmiş olacak. En iyisi siz şey yapın. Vazgeçin ondan. Siz maktulü adli tıpa gönderin. Karısını da benim büroma getirin.
Komiserim, zaten maktulün evindeyiz.
Hı.
Karısı da yan odada. Öldüğünü duyduğundan beri de ağlıyormuş.
Karısı da mı ölmüş?
Yok komiserim, karısı kocasının öldüğünü duyduğundan beri ağlıyormuş.
Oğlum öyle desene ya. Zaten ben sana hep ne derim?
Senin ta yolunu Şerif.
Ağzını burnunu kırarım. Ne yapıyorsun lan? Ben sana bunu derim hep.
Ha, e, cinayetlerde gizli özne olmaz.
Aferin Şerif. Karısı nerede?
Çalışma odasında.
Şerif karar ver. Çalışma odasında mı yan odada mı?
Komiserim yan oda çalışma odası vallahi.
Ha öyle desene oğlum. Biliyorsun. Konuşamayacak durumda olduğunuzun farkındayım. Fakat size birkaç soru sormam gerek.
Tabii buyurun.
Bu evin kirası ne kadar ve bu ev güneş alıyor mu?
Kendi evimiz.
Buranın doğalgazı çok yanar. Ne kadar geliyor doğalgaz?
Komiserim soruşturma.
Ama konumuza dönelim biz. Ne iş yapıyoruz?
Öğrenciyim.
Ziyan olsun.
Darp raporun temiz çıktı. Hatta sen bizim arkadaşlarımızı darp etmişsin. İyi adamlarmış da şikayet olmamışlar senden, dua et. Ayrıca polisin biber gazını bitirmek suçundan hakkında soruşturma açıldı.
Başkomiserim. Hanımefendinin işlemleri bittiyse ifadeye çağırıyor.
Alın götürün.
Olay anında evde kimler vardı?
Ben ve hizmetçiler dışında hiç kimse yoktu.
Peki ya uşak? Uşak neredeydi?
Bizim uşağımız yok ki. Uşaklık diye bir şey mi kaldı ya? Koskoca mesleği bitirdiler.
Nerelisin sen?
İzmirliyim, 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 İzmirliyim.
Yaz kızım, karar. Sanık Pelin Tekin'in İzmirli olması delilini göz önünde bulundurarak darbeye teşebbüs ve vatan hainliği suçlarından müebbet hapsine karar verilmiştir.
Evde uşak yok. Peki katil kim?
Ben hiçbir zaman kusursuz cinayet yoktur demedim. Olur tabii, neden olmasın? O kadar kusur kadı.
Komiserim! Komiserim. Azmi Tekin cinayetiyle ilgili gelişmeler var. Pelin Tekin'in kardeşi. Maktulün kayınçosu yani. Miras işlemleri için avukata başvurmuş. Ve ben o kayınçonun adresini de buldum.
E çok güzel haber.
Evet.
Bu arada onlara kayınço mu deniyor? Bacanak olmasın.
Hayır komiserim. Bacanak kardeşlerle evlenen erkeklere deniyor.
Ben onları hep karıştırıyorum ya. Neyse tamam, bizim acelemiz var, biz gidelim.
Buyurun komiserim.
Oğlum yürü. Korkarım ki lanet olasıca federaller gelmiş. Zaten kırk beş dakikadır yoldayız ya. Beylikdüzü'nde ev mi olur arkadaş? Bari mola verseydik. Pasaportun var mı lan?
Var komiserim.
Telsiz ver.
Buyurun komiserim.
Tüm ekiplerin dikkatine.
Evet buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Pelin Tekin'in kardeşi siz misiniz?
Evet benim. Ne olacak?
Biz cinayet masasından geliyoruz. Size birkaç soru soracağız. İlk sorum, içeri girebiliyor muyuz?
Ee, buyursunlar efendim, buyursunlar.
İki gün önce dokuz ila on bir arası neredeydin?
Ee, ablamlara yemek yemeye gitmiştim. Bu arada doğrusu ile mi ila mı komiserim?
Şimdi sözlükte ile yazıyor. Ama polisiye film soruşturma soru çekim ekinde ne oluyor? İla oluyor. Neyse. Enişteni seviyor muydun sen?
Hiç sevmezdim. Zaten iki gün önce borç istemeye gittim, vermedi.
Hı? Eline ne oldu?
Ee, yemek yapıyordum, kestim komiserim.
Komiserim! Cinayet aleti olabilir mi?
Olabilir. Onu iyice sıkıca tut. O parmak izlerin ona çıksın. Gerizekalı. Git bir peçete bul.
Tamam komiserim.
Tuvalet kağıdı da olur. Evet. Ne yemeği yapıyordun sen?
Makarna.
Lan makarnayı bıçakla mı yapıyorsun?
Şimdi komiserim bakın, makarnanın yanında sarımsaklı yoğurt iyi gider değil mi?
Hı.
Heh, sarımsakları böyle dilimlerken elimi de kesmişim.
Biz de bunu yedik.
Afiyet olsun, siz de mi yediniz?
Ağzına vuracağım şimdi bir tane. Kimliğini ver bana.
Buyurun.
Al. Oğlum bulamadın mı hala?
Hayır komiserim.
Tamam, ihtiyacımız kalmadı zaten. Burada işimiz bitti. Gidiyoruz. Bir gün makarna yiyelim Karaoğlan. Hadi baba.
Elbette komiserim, elbette istediğiniz makarna olsun da. Allah Allah.
Biz bu kayınçoyu neden almadık?
Çünkü katil o değil.
Ama komiserim bütün deliller onu gösteriyor.
Bir polisiyede tüm deliller tek bir kişiyi gösteriyorsa katil o değildir evlat.
Peki komiserim elimizde başka şüpheli yok. Ne yapacağız?
Bize tek bir kişi yardım edebilir. Aga cinayet var.
Uşağa baktınız mı?
Uşak yok ki.
Tabii ya, güzelim mesleği yok ettiler. Bölümün bitmesine ne kadar kaldı?
İki dakikadan az var.
En iyisi siz eve gidin, eve. Oraya giden biraz zor döner evlat.
Efendim aga?
Eve gidin eve.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Heh.
Abi sen bu Azmi Tekin'i tanır mıydın?
Tanırdık. Duyunca çok üzüldük.
Biz de çok üzüldük. Son günlerde dikkatini çeken herhangi bir şey oldu mu?
He oldu. Kayınçosuyla çok kavga ediyorlardı hep.
Hedef şaşırtmaya çalışıyor. Uşak yok. Niye? Villa değil. Apartman dairesi. Hizmetli. Sen nerelisin?
Uşak.
Uşağa baktınız mı?
Bizim uşağımız yok ki.
Evde uşak yok.
Katil.
Uşak.
Ragıp Karaca, Azmi Tekin'i kasten öldürme ve polise yalan ifade verme suçlarından müebbet hapis sistemiyle yargılanıyor. Unutmayın, bir cinayet varsa katil de olmalıdır.
Hele bir bak yönüme göre önüme düşenin eli paramparça. Ölümüne gene seve seve yazar adını bir köşeye. Durmaz seni de severe beni de denemede. Dinle bak, hepinizin adını yazacak adamın anısına geleceğini yazan adama yara mı bana mı sana da kalan adına kara mı sonunda dayanamadan aman aman aman.